Selamlar tekrardan arkadaşlar. Bu da bizim ikinci bölümümüz olsun. İkinci part. Asma Demir yolundayız. Asma köprü gibi. Aba. Eskiden de zaten böyle mavi değildi ya. Tu- turuncu muydu? Rengi neydi ya? Vallahi unuttum. Turuncuydu herhalde. Mavi değildi ya. Turuncuydu. Kaç sene önce. iki bin beş, iki bin altı, on altı on yedi sene mi olmuş?
Bitte beachten Sie, und Schwebebahnen nach wie vor die Maskenpflicht Sie müssen weiterhin oder F F P zwei Maske tragen.
He ya, iki binlerin başı, iki bin beş falan o zamanlar dönerdik burada. Bir burada bir, bir buçuğa mı ne alıyorduk? Tren garının orada.
An Haltestellen und in Schwebebahnstationen ist die Maskenpflicht aufgehoben.
Tren istasyonunun orada. Ee, o ne la? Oradaki merdiven nereye çıkıyordu la öyle? Ne diyor? Mart diyor, orada da var. Nasıl merdivendi la? Nereye çıkıyordu acaba? Şöyle düzgün tutak. Bazen fark ediyorum. Yamuk yumuk çekiyorum. Onun bu sefer otobana kadar gidebilirsek eğer. Aha, yönetmen Düsseldorf, Dortmund'u da veriyor burada. He. Verir. Buradan Dortmund. He, benim kaldığım şehir ne kadar? elli kilometre var mı? Var aşağı yukarı. Gelir herhalde. Zaten eskiden babam burada çalışırdı. Yani bu şehirde Dortmund, Wuppertal.
Hauptbahnhof.
Hep giderlerdi, giderdi yani babam.
Züge Schwebebahnen nach wie vor die Maskenpflicht Sie müssen weiterhin
Oo, vallahi buraları yeni yapmışlar. Belli belli. Ula ben kaç senedir gelmedim buraya.
zwei Maske tragen. An Haltestellen und in Schwebebahnstationen ist die Maskenpflicht aufgehoben.
Oo. Vallahi. Hı. Doğru, bura kaç senedir hep inşaattaydı. Kaç senedir ben de diyordum ne zaman bitecek bu inşaat. Acaba e, bitmesini görebileceğim mi? Görme imkanım olur mu diyordum. Yaşar mıyım o günleri? Çünkü hep o zamanlar geldiğimizde hep buralar inşaattı. Burası ana tren istasyonu. Şöyle H B F gördüğünüz zaman şey oluyor işte. Ana tren istasyonu oluyor.
Gezintimize devam ediyoruz. Duran yollarda. Bakalım. Duran yollarda. Vallahi yuvarlaksan çık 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 başı döner. Piratenfest mi? on üç Ağustos. Aa,
Luisenviertel. Sie erreichen von hier die historische Stadthalle, das Luisenviertel und den Laurentiusplatz.
hafta sonuna denk geliyor. Vapiano. Aha. Ha, neredeyse son durağa kadar gidecek yani. Bir ucundan bir ucuna gidiyor da. on dört dakikaya gelmiş. Dakikaya doğru ilerliyoruz.
So, ich meine, solche Sachen natürlich
Şuraya sakın şey yapmayın diyor. Selam tekrardan arkadaşlar ya. Yine telefonum dolmuş. Ben hala çekiyor zannediyorum. Sonra bir farkına vardım ki aa, yani video devam çekmiyor. Dedim video çekmiyor, hayret. Neyse gene biraz bir şeyleri sildik. Video dördüncü dakikaya doğru gidiyordu. Yani gene bir o kadar daha çekersek dört beş dakika altı dakika en fazla bu videoyu, onu da bu diğeriyle birleştiririm. Ulan hep güzel yerleri kaçırdık ya. Allah'a. Abo. Suya uçacak.
Franz-Becker-Straße.
Hani bir şeyin üstünden geçiyorduk. Otobanın üstünden geçiyorduk. Neresiymiş orası? Ama gidiyor gidiyor varamıyor yani bir türlü. Gidiyor bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Bakalım bunu kaç dakika çekebileceğiz? Kalite yüksek, şey bayağı iyi ya. Yani on dakikalık video ya bayağı da yer alıyor. Yani nereden baksanız iki gigabayt yer alıyor. on dakikalık video yani. Telefon yüz yirmi sekizlik gene yetmiyor. yüz yirmi sekiz gigabayt. Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor arkadaşlar. Bakalım bunu da ne kadar çekebileceğiz. Gene videoyu birleştirme yapmam lazım. Neyse olsun. Sıkıntı değil. Heh, hep iyi yerler geçti ya. Güzel yerler. Buralarda hep iş yerleri. Gördüğünüz gibi.
Birazdan bu su başka yöne gidecek de biz de hep yolun üstünden gideceğiz. Buranın top sahası da gözüküyordu herhalde ya. Top sahası da şey buranın vardı top sahası da nerede, geldik mi geliyoruz mu? Aha gelmişiz de he. Stat diyor. Bir de şey diyor. Hmm, hayvanat bahçesi. Şu zoo dedikleri hayvanat bahçesi stadyumda işte stat oluyor. Malum ona kadar yeterse. Hadi dayı bas dayı bas. Boşuna bloğumuz gidiyor. Bas bas. Ha. Aha top sahası burada. Ha. Ee, aha. Burası da Wuppertal'ın top sahası. Evet. Stadion am Zoo. Hayvanat bahçesinin orada hemen. Stadın ismi öyle miymiş ya? Allah Allah. Aha şimdi bakın arkadaşlar su bitti, su yok. Yolun üstünden gidiyoruz böyle. Normal şehir içi. Abo. Hakkımızda hayırlısı vallahi. Şöyle siz seyredin. Ha, orada da bir top sahası varmış, oynuyorlardı.
Sonnborner Straße.
Hmm, son durağa da az kaldı herhalde ya. Bir uçtan bir uca geldik neredeyse. Hmm. Bir uçtan bir uca geldik neredeyse. Son Straße diyor. Anladım. Hadi bas dayı bas bas. Bir durak daha gidek. Ondan sonra da eğer dayanırsa inşallah o zaman şey yaparız. Bas dayı hadi bas dayı ya. Bas bas. Şeyin içinde ne güzel yapmışlar. Hala ışıkla nerede? Tramvayın içine. E o zaman göstersene değil mi yani? Söylüyorsun göstermiyorsun ama millete. Şimdi herhalde otobanın üstünden geçeceğiz. Aynen. Ha, burası otoban evet. Evet. Düsseldorf'a doğru mu ne gidiyordu? Diğer tarafta benim oraya mı giderdi? Öyle bir şeydi.
Ana ışıkları vardı, ışıkları kapatmış şimdi. Şimdi tam ki aa. Tramvaycı da ya adamla dalga mı geçiyor? Bak şu ışıkları diyorum, ne güzel yapmışlar. Türkiye'de evlerde de olur ya. Oo, bayağı var. Güzel. Neyse arkadaşlar, kapatayım ben buradan videomu. Yeter gari, fazla da uzun yapmayalım. Ya da bir durak daha mı gidelim? Zaten kendinden kapanacak şimdi. Gene yer dolmuş olacak. Kapanacak şimdi. altı dakikaya doğru gidiyor. Öbürü de dokuz dakikaydı. Toplamda şöyle yukarı on dakikalık video olmuş olacak işte. Acayip ama değil mi arkadaşlar? Asma Demiryolu'ndan, Wuppertal'dan selamlar, saygılar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Biliyorum izlemesi güzel, zevkli belki ama yeter gari de. Yorumlarda belirtirseniz belki buraya gene gelebilirim. Bu sefer de tersine de çekebilirim belki. Veya komple çekerim. yirmi dakika boyunca mı olur? Ne kadar olur? Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ciao bella.